Adım Ayça, otuz bir yaşındayım. Herkes gibi sıradan bir hayatım vardı. İşler, ev, arkadaşlar. Ama bir gün, yıllardır görmediğim eski bir sevgilimle, Haluk'la karşılaştım. Onunla tanıştığımda, hayatımda başka hiçbir şeyin anlamı yok gibiydi. Birbirimize olan çekimimiz, geçmişte bizi birbirimize bağlayan en güçlü duygu olmuştur. Ama zamanla yollarımız ayrıldı. Kendi hayatlarımıza devam ettik. Ancak Haluk'la, bir düğün salonunda karşılaşmamız, tüm o eski hisleri bir anda geri getirdi. Düğün salonunun ışıkları altında Haluk'la göz göze geldiğimde, zamanın nasıl geçtiğini unuttum. Yıllar sonra, ona baktığımda eski anılar bir anda gözlerimin önüne serildi. O kadar doğal bir şekilde yeniden buluştuk ki, sanki hiçbir şey değişmemişti. Sohbet ederken, sesindeki o tanıdık melodi, yüzündeki o gülümseme, içimdeki o eski duyguyu tekrar uyandırıyordu. O an, birbirimize olan o eski yakınlığın farkına varmaya başladık. Dans etmek teklifini kabul etmek, içimdeki heyecanı saklamak zordu. Her adımda, onunla geçirdiğimiz o eski zamanlar, yıllar öncesine gittiğimde hissettiklerimi yeniden canlandırıyordu. Birbirimize dokunuşlarımız, zamanın ötesinde bir anlam taşıyor gibiydi. Haluk'un vücut dili, gözlerindeki o eski ışık, bana yeniden onunla olmak istediğimi söylüyordu. Ama bu duyguyu saklamak, özellikle Zeynep'in bize olan bakışları altında, neredeyse imkansızdı. Zeynep, benim en yakın arkadaşımdı ve onun bu durumu fark etmesi kaçınılmazdı. Onun gözlerindeki sorgulayıcı bakış, tüm gece boyunca içimde bir huzursuzluk yarattı. Zeynep, dans ederken gözlerini üzerimizden ayırmadı. Bir an, aramızdaki gerilimi fark ettiğini düşündüm. Ama bu duygusal anın içinde, her şeyin yeniden başlaması gerektiğini hissediyordum. Zeynep'e ne diyeceğimi bilmiyordum. O geceyi bitirdiğimizde, içimde bir boşluk oluştu. Bir yanda Zeynep'e karşı hissettiğim sorumluluk, diğer yanda Haluk'a olan duygusal çekim. İki dünyada birden yaşamaya çalışıyordum ve bu durum beni giderek daha çok zorlamaya başlamıştı. Zeynep'in dikkatli bakışları, dans ederken içimdeki huzursuzluğu daha da artırıyordu. Gözlerindeki ifadeyi çözmeye çalışırken, Haluk'la aramızdaki yakınlık her geçen saniye daha belirgin hale geliyordu. O an, her şeyin nasıl yanlış anlaşılabileceğini düşündüm. Zeynep'in beni bu şekilde gördüğünü bilmek, içimde büyük bir suçluluk duygusu uyandırdı. Ama Haluk'un yanındayken, eski hatıralar yeniden canlanmıştı.
Onu yanımda tutmak o kadar doğal bir şey gibi geliyordu ki. Zeynep'e söyleyebileceğim hiçbir şey yoktu. Çünkü bu an benim için çok özeldi ve bu özel anı kimseyle paylaşmak istemiyordum. Gecenin ilerleyen saatlerinde Zeynep'in gözlerinden uzaklaşmaya çalışarak Haluk'la daha fazla vakit geçirmeye devam ettim. Her konuşmamızda eski bağlarımızı yeniden keşfetmeye başladık. O eski yakınlık aniden her ikimizi de kendine çekiyordu. Haluk'un sesindeki güven, onunla olduğumda hissettiğim o huzur, bana yıllardır kaybolmuş hissettiğim şeyleri yeniden hatırlatıyordu. Ama bu huzuru, Zeynep'in gözlerinde gördüğüm kırgınlıkla harmanlamak, beni giderek daha fazla zorlamaya başlamıştı. Onun benimle olan ilişkisini nasıl etkileyeceğini düşünmek bile korkutucuydu. Bir an, Zeynep'in yanına gidip her şeyi açıklamak istedim. Ama o anda içimdeki kararsızlık bana engel oldu. Haluk'a duyduğum çekim, ona olan duygusal bağımlılığım, her şeyin hızla kontrolden çıkmasına sebep oluyordu. Zeynep'i kaybetmekten korkuyordum. Ama bir yandan da Haluk'la olan bağımın ne kadar güçlü ve doğal olduğunu hissediyordum. O geceyi geçirdikten sonra Zeynep'in ne düşüneceğini, Haluk'a karşı olan hislerimi nasıl açıklayacağımı düşünmeden edemedim. İçimdeki karmaşa her geçen dakikada büyüyordu. Bu ilişkiyi sürdürmek mi doğru, yoksa Zeynep'le olan dostluğumu korumak mı? İşte asıl zor olan buydu. Sonunda, geceyi bitirip eve dönerken, Haluk ile geçirdiğim anlar kafamda dönüp duruyordu. Zeynep'le aramda oluşan mesafe, bana her şeyin ne kadar karmaşık hale geldiğini, duygularımı kontrol etmenin ne kadar zor olduğunu hatırlatıyordu. O geceyi açıklamak, anlatmak zor olacaktı. Çünkü içimde hissettiğim şeyler, en yakın arkadaşımın kalbini kırmak anlamına gelebilirdi. Bu bağın nereye gideceğini, ne kadar daha sürmesi gerektiğini bilmiyordum ama bildiğim bir şey vardı. İçimdeki karmaşayı bir şekilde çözmek zorundaydım. Ertesi gün, içimdeki karmaşa bir türlü geçmedi. Zeynep'le olan dostluğumun, Haluk'la olan duygusal yakınlığım tarafından tehdit edildiğini hissetmek beni derinden sarsıyordu. O gece, her şeyin ne kadar kontrolden çıkabileceğini fark ettim. Zeynep'i kaybetmekten korkuyor. Ama bir yandan da Haluk'a duyduğum hislerin büyüklüğünü inkar edemiyordum. Duygularım, her geçen gün daha da karışıyordu. Bir yanda yıllar önceki anılarım, diğer yanda Zeynep'in bana olan güven. İçimdeki bu iki duygu arasında sıkışıp kalmıştım. Gün boyunca Zeynep'le karşılaşmaktan kaçtım. Onun bakışları, içimdeki suçluluğu daha da derinleştiriyordu. O geceyi Haluk'la geçirdikten sonra, ona karşı olan duygularımı açıklamakta zorlanıyordum. Zeynep'e nasıl bir açıklama yapacağımı, bu ilişkiyi nasıl anlatacağımı bilmiyordum. Ama bir yandan da, hislerimi bastırarak bir şeyleri yok saymanın ne kadar imkansız olduğunu fark ettim. İçimde büyüyen bu duyguyu bastırmak, sadece daha fazla zarar verirdi. Sonunda, Zeynep ile yüzleşmeye karar verdim. Onunla oturup her şeyi açıklamak zorundaydım. Zeynep, bana karşı olan güvenini kırmamdan korkuyordum ama onu kaybetmek de istemiyordum. Zeynep, sana karşı dürüst olmalıyım, dedim, derin bir nefes alarak. Haluk'la olan bağım, geçmişte bir yere dayanıyor ve şu anda tekrar onu hissediyorum. Bunu seninle paylaşmak zorundaydım. Zeynep, beni sessizce dinledi. Yüzünde bir şaşkınlık vardı. Aslı, seni anlıyorum ama bu ilişkiyi sana nasıl anlatacağım bilmiyorum. Aramızdaki güveni kaybetmek istemiyorum. Ama aynı zamanda Haluk'la hissettiklerim de çok güçlü, dedim. Zeynep, bir süre sessiz kaldı ve ardından, bunu anlamam zor, Aslı. Ama seni kaybetmek istemiyorum, dedi. O an, dostluğumuzun bu krizde nasıl bir yere evrileceğini görmek daha da zorlaşmıştı. Haluk ile olan ilişkimi tamamen sonlandırıp, Zeynep ile olan dostluğumuzu yeniden inşa etmeye karar verdim. Ama bunun ne kadar zor bir süreç olacağını tahmin edememiştim. Zeynep'le yaşadığım bu kırılma, bana içsel huzurumu bulmanın ne kadar değerli olduğunu hatırlattı. Gerçekten sevdiğim ve değer verdiğim insanlar arasında dengenin korunması gerektiğini bir kez daha öğrenmiştim. Aramızda yaşanan bu fırtına, dostluğumuza zarar vermemeli, aksine bizi daha da güçlendirmeliydi. Ancak bunun için önce her şeyin doğru bir şekilde sona ermesi gerektiğini biliyordum. Zeynep'le olan ilişkimi yeniden toparlamak için daha fazla çaba sarf ettim ve bir adım atarken, içimdeki hislerin ne kadar karmaşık olduğunu ama yine de doğru olanı yapmak zorunda olduğumu anladım.